Hadi hatırım için bir lokmacık.
Tamam Çınar'cığım, sen yemek yeme, kabul ediyoruz. Ama çok rica ediyorum şu portakal suyunu iç hadi çocuğum.
Mm-mm.
Oğlum bak ben üç tane koca eskittim. Hiçbirine bu kadar çok portakal suyu sıkmadım ayol. Sıkıp sıkıp lavaboya döküyorum. Buna da günah, bana da günah. İç şunu yavrum.
Mm-mm.
Ekmeğine bal süreyim ha?
Anası kılıklı. İnadı inat. Bak annem bana ondan sonra laf çarpacak. Diyecek ki evladıma bakamadınız. Ne olur azıcık yesen.
Annem ve ablam gelmeden yemem.
Annenler hastanede Çınar'cığım. Yani ablan iyileşmeden mi gelsin ha?
O zaman beni oraya götürün.
Yasemin arıyor. Canım, var mı bir gelişme? Ha. Yasemin, Çınar iyi de bana bak şu oğluna bir şeyler söyle Allah aşkına. Macide ablayla beni el kadar çocuk asker etti burada, hiçbir şey yemiyor oğlum.
Annemle konuşacağım.
Dur, annesi seninle konuşacak. Hadi, hadi görüşürüz canım. Al bakalım anneni.
Alo anne, ablamın dizi mi kanıyor?
Annem dizi kanadı, ablanın evet.
Ama neden hastaneye götürdünüz ki? Benim dizim kanayınca hep ilaç sürmüştün, geçti.
Çok kanadı ablanın dizi çünkü şimdi doktor ona iğne yaptı. Biz alacağız getireceğiz eve onu. Sen bak Emel teyzen ne derse onun dediğini yap. Yemek ye derse yemek ye, uyutmak isterse uyu, olur mu annem? Zaten baban gelecek senin yanına. Anneciğim çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Hadi öpüyorum çok.
Hadi bakalım. Ben de seni çok seviyorum. Bak sevdiğim için de hatta sana kendi zeytinimi veriyorum. Aç bakalım ağzını. Aferin sana.
Sinan sen eve gitsene ne olur. Çınar çok korkmuş. Seni görünce rahatlar çocuk.
Sen?
Ben buradayım. Nermin var yanımda, bir şey olmaz.
Gamze'nin doktoruna bir uğrayayım. Giderim.
Gözünü açınca beni görsün.
Dur bakayım. Hazır yemeğe başlamışken. <laughs> Al bakayım bunu da. Ay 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 aferin. Aferin Çınar'a. Hemen boyatacak Çınar. Emel teyzen sana bir tane de ballı ekmek yapsın. Oo, bal enerjidir. Al bak.
Doydum.
Çınar, Çınar buraya gel. Oğlum kuş yavrusu musun sen? Nasıl doydun öyle iki lokmayla?
Daha fazla üstüne varma. Kız çocuğun yanında soramadım. Gamze'de bir değişiklik olmuş mu?
Ay yok Macide abla. Kızcağız işte başında komadan çıkmasını bekleyip duruyoruz diyor. Üf, yani biz bu Yasemin'le senelerdir birbirimize dalga geçeriz, didişiriz, hırlaşırız. Ama yani bu sefer çok dokunduk hanıma ya. Üzüldüm vallahi kıza.
Ben şunu anladım ki evlat acısı bambaşka bir şeymiş. Kızcağız nasıl çırpınıp duruyor kızım kızım diye.
Ah evlat, evlat. Başka şeye benzemez. Başka şeye benzemez.
Ay Macide abla kız.
Hah.
Bu mahalleyi de yani ne bileyim ben bir mezarın üstüne, yatırın üzerine falan mı kurdular? Batak üstünde mi oturuyoruz? Nedir? İki yakamız bir araya gelmiyor ya. Musibetin biri bitiyor, biri başlıyor. Hayır yani benim bu manyak adı batasıca Yavuz geberip gitmeyeydi. Diyecektim ki mutlaka o yapmıştır. Ama herifin üzerine de kürek kürek toprak attılar. Yattığı yerden kalkacak hali yok herhalde.
Ben kimin yaptığını biliyorum.
Nasıl ya? Sen gördün mü olayı?
Yo, gözümle görmedim. O akşam bir yere dışarı çıktıydım. Hani çöp atmak için. Hani bir berduş İbrahim midir nedir o var. Baktım uzaktan böyle yıkıla yıkıla geliyor. Bir an böyle düşecek gibi oldu.
Yardım edeyim.
Ah o Gamzeciğim, ah Gamzeciğim nasıl koştu hemen yardım etmek için.
Yardım edecekmiş. Yardım isteyen oldu sanki.
Bak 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 bak. Bak işte kız. İyilikten de böyle maraz doğuyor işte. Ben niye imtina ediyorum herkese yardım etmekten? Bu yüzden yani.
Haklısın. Sonra Gamze yürüyüp gitti. Ama bu İbrahim arkasından bir söylendi, bir söylendi. Ben de üstünde durmadım. Ama o akşam Gamze'yi hastaneye götürürlerken bir baktım gene o. Gene böyle uzaktan sallana sallana geliyor. Ya insan bir merak eder değil mi? Ne oldu, ne bitti diye. Bakmadı. Sanki bütün bu olanları bilirmiş gibiydi. Yani sanki kendisi yapmış gibiydi.
Kız Macide abla, biz bu dediklerini hemen şimdi polise açıp anlatalım.
Dur kız, polis inanmaz. Ya şimdi bunun kulağına gider. Ben böyle yalnız yaşayan bir kadınım. Allah muhafaza bir kuytuda kıstırıp boğazıma sarılıverir.
Haklısın haklısın da ne yapacağız canım, böyle tırsak gibi burada oturacak halimiz yok popomuzun üzerine.
Hayır, elimde delil olsa susmayacağım, oturmayacağım ama delil yok.
Kız nereden bulacağız biz delili? Nasıl buluruz delil? Kafayı çalıştır azıcık bakayım.
Buldum.
Ne?
Ama bunun için böyle yiğit, gözü pek biri lazım.
Kimmiş o?
Sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.